15-19 Mayıs İstanbul'da düzenlenen 9. Uluslararası Kickboks Dünya Kupası Şampiyonası'nda 94 kiloda Light Contact branşında katıldım ve birinci oldum. Bir Alman, bir Azeri rakibi yenerek Dünya Kupası şampiyonu oldum. 50 ülkeden 5000 sporcu katılmıştı şampiyonaya. Ben Batman Gençlik Spor Yurdum Spor Kulübü adına katıldım. Zorlu bir antrenman geçirdim. Şampiyon olduğum için çok mutluyum. Hiç pişman değilim bu antrenmanları yaptığım için. Çok güzel meyvesini aldım. Ben normalde Gençlik Spor adına kickboks antrenörüyüm. Antrenörlük yapıyorum, öğrenci yetiştiriyorum, sayısız öğrenci yetiştirdim. Bu şampiyonaya Ben de katılmak istedim. 6 ay gece gündüzümü katarak çalıştım bu şampiyona için ve Allah'ın izniyle Dünya Kupası şampiyonu oldum. Ben 43 yaşındayım. 43 yaşında bir insanın şampiyon olması çok zor. Ama çalışınca her şey oluyor. Finalde karşıma çıkan Azerbaycan rakibimi puan üstünlüğüyle yenerek şampiyon oldum. Geçen sene benim ortanca kızım biz pikniğe giderken suda boğularak şehit oldu. Bu şampiyona aslında o katılacaktı. O katılmadığı için ben katıldım. Bu şampiyonada birinci oldum. Bu madalyamı aslında asıl gerçek sahibi benim kızım, ona armağan ediyorum. Sporun yaşı yoktur. Herkesi bu sporu yapmaya davet ediyorum. Bu madalyayı senin için kazandım kızım. Bu senin hakkın. Senin için kazandım.
Aferin Sümeyye, aferin, devam. Aferin Sümeyye, devam et, devam et. Aferin Sümeyye. Solda, Sümeyye, solda. Karaciğer, Sümeyye, karaciğer. Sümeyye, altta da git. Karaciğer, Sümeyye. Hadi Sümeyye, altta da in, altta da in. Sümeyye, stoptan sonra vurma.
First Mustafa Okuyucu, second Musa Abdullayev, third Fabian Luagedeke, fourth Mehmet Uzun, Türkiye.
Hadi hadi. Hocam poz ver.
Hanımefendi çok yorulmuş da. Sen niye gidiyorsun?
Ne?
Sen niye gidiyorsun?
Bayrak arıyorum hala.
Bayrakla çıkamazsın.
Hayır.